Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Melon Sandbox iş kazası. Ve hadi başlayalım. Ama kendimi yok ediyorum. Ve hemen başlayalım. Ya Muhittin oğlum, bak uzatıyorum, tutsana artık şu makinede şey. Lan Mehmet Usta yetmiyor boyun Mehmet Usta. Lan Mehmet Usta! Mehmet Usta düşüyor. Mehmet Usta! Lan oğlum yardım etsenize. Hadi düşüyorum. Ah. Hadi düşeceğim. Hadi düşeceğim. Ah, ah sıkıştım. Ah. Oğlum ne yaparım? Lan popondan ittiriyorum. Lan çık. Lan poponu sokacağım. Oğlum çık. Lan daha çok. Ah, ah, kum, ah, kum, kum, ah, kum. Muhittin iyi misin? Ah, kolum koptu. Ay neyse. Hadi uzat. Uzanmaya çalışıyorum oğlum. Uzana. Ah, düşeceğim. Ah, düşeceğim. Ah. Ha, şimdi tam sırası. Lan Muhittin tam sırası. Ha, ha ne oldu? Tamam tamam ya. Tamam ya. Ben kaçıyorum. Abi kaç abi. Aa, hemen yapıyorum. Oh. Abi. Abi ben kaçmam lazım. Ha kaç. Lan Muhittin kaçsanız oğlum. Muhittin. Nane yedik Muhittin. Muhittin. Oğlum tamam. Nane ya. Oğlum beni sil. Heh. Aa kaç. Muhittin bekle geldim. Muhittin. <clears throat> Oğlum bir. İki. Üç. Lan Muhittin ya oğlum alsanıza. Ulan bismillah ne oldu? Ne oldu? Muhittin arayayım mısın? Aa!
Aa abi bina çöktü. Oh. Lan Muhittin, iyi misiniz? İyiyiz ya. Lan Mehmet işe yaramadı. Kanka daha iyi bir fikrim var. Bekle. Ah. Üstüne de bir bomba yerleştirdim. Onu atacağım biraz sonra. Oba. Ya Muhittin, hadi tut. Abi tuttum. Aa Muhittin abi. Muhittin abi düşüyor Muhittin abi. Abi tuttum abi. Abi. <clears throat> Ya Arif, iyi misin Arif? Hocam ben iyiyim. Kolum koptu ama gelemiyorum. Ah. Aa. Kapı açılmıyor. Kapıyı yapamamışız. Aa arkamız patladı oğlum, binanın arkası. Ya oğlum bir kişi bir yerde kal. Ah. Tuttum. Muhittin abi. Ah. Bırakma sakın abi. Aha tuttum. Ah, ah. Ah. Abi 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 bırakma sakın abi. Abi tamam bırakma. Abi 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 yardım et. Abi ah. Abi abi ne yapıyorsun abi? Aa. Lan Mehmet. Lan Mehmet öldü. Beyler koşun. Aa binanın arkası kırıldı gerizekalı. Bina gitti. Aa. Lan kanka bombayı serbest bırak. Kıyorum. Oğlum şaka şaka lan. O bombayı ben serbest bırakmam. Daha iyi C4 atacağım onlara, C4. C4'ler yağıyor C4. Aa. Kanka C4'leri şuraya da attım bir tane C4. Neyse her yer patlayacak. C4'leri yerleştirdim. Bir.
İki. Lan kolum. Üç. Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Yardım edin. Aa, ne oluyor? Aa, aa, ne oluyor? Aa, yanıyorum. Aa, kanka yanıyorum. Ha kanka. Aa, kanka bekle. Kanka iyi misiniz? İyileştirici iksir de getirdim. Aa, kanka bekleyin. Aa. Kanka. Aa, kanka. Kanka söndürüyorum, bekle. Aa, kanka. Aa. Aa, söndür söndür. Aa, ne oluyor? Söndür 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 söndür. Aa, ne oluyor? Aa, iyi misiniz? Aa, söndür söndür söndür. Söndür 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 söndür. Aa, kömür olduk. Aa. Aa, kanka. Aa. Aa, kanka. Lan burada ne oldu? Aa, kanka burada ne oldu lan? Hemen bölgeye doğru gidin. Lan sen de siktir. Aa, iyi misiniz? Aa, durum iyi değil. Ha beyler. Acil acil hadi. Hadi. Beyler şoku verdim. Beyler şoku verdim. Beyler diğer şoku geri çıkmış. Beyler şoku vereceğim galiba. Verdim. Beyler bir şey oldu. Beyler bir şey oldu.
Ah, hadi koşun koşun koşun. Hadi ileri git Muhittin. Kurtarmamız lazım onları. Kanka planınız bu işe yaradı. Evet. Koşun koşun koşun. Abo ne olmuş burada? Abo bir işçi var burada. O bina üstlerine çökmüş. Ah ah. Ah. Ya üstlerine çökmüş. Ah ah ayağım. Ah ah ayağım. Böyle bina hep üstlerine çökmüş. Taşlar üstlerine çöküyor lan, tutun. Ah. Heh. Kanka yardım ederim ya. Pişman oldum oğlum, ne o? Oluyor lan, onlar bizi hep vurmuştu. Onlar hep bize vuruyordu. Olsun. Ah, ah. Kanka getirdim. Ne oldu? Ah, şunu kaldırmamız lazım. Ah. Ah. Altında kalmış işçi. Ne altında mı kalmış? Hani oğlum ben görmedim. Lan altında kalmış, çık. Ah, ah. Ben arkaya geçiyorum. Ah, ben ne iteliyorum? Ah. Ah, hadi. Hadi kaldıracağım. Ah, yaptım. Ya iyi iyi, iyi. Durumu iyi mi? Ah. Çocuklar sedyeyi getirin. Lan buydu. Alın. Ah. Ah, getirdik. Aa, bu. Geç acil, geç acil. Ölmüş o, ölmüş. Gitti direkt, gitti adam. Kalbi çalışmıyor. Yeşili getirin. Ha, yeşil mi? Ya o bizde aramaz mı, alın yeşil. Hı. Soktuk. Ah. Çalışıyor. Çalışıyor. Ya, iyileşti, iyileşti, iyileşti. Başardık. Nasıl başardınız lan? Ya oğlum gel. İyi misin? Ah ne oluyor? Ah benim. Ah ah. Kafam ağrıyor. Arkadaşlarım nerede? Ah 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 ah. Abo bölmüş. Bölmüş galiba.
Ah ah. Ah. Şey getir, şey, elektrik vereceğiz, elektrik. Bu lazım mı? 1, 2, 3, hadi. Çalıştı mı? İyileşti mi? Hayır, bir daha, evet. Ah. Oh, maalesef bu ölmüş. Hayır arkadaşım. Vücudu kopmuş arkadaşının. Öldü artık o. Hayır Muhittin. Hayır. Hayır. Abo. Evet ya, ne oldu bunlara? Abo abo abo. Burada birisi daha var, buldum. Yerleri hep yanıyor. Abo, burada bir kişi. Bu kurtarılabilir. Bakın buna. Dur bakacağız. Ah. Attık attık, hadi hemen hemen hemen. Hemen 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 çalıştır. Attı hadi. Bir daha. Olamaz. Dur, şununla iyileşir mi? Bununla iyileşiyor çünkü. Başardık. Aha başardık, evet iyileşti. Arkadaşlar bekleyin. Heh, tamam şimdi. Ah, ah Muhittin, ah bacağım ağrıyor Muhittin. Hiso benim de. Her yer patladı Hiso. Ah. Daha var, birisi var mı? Ses versin. Birisi varsa ses versin dedim. Aa! Lan Miso! Miso iyi misin Miso? Kadir o iyi misin? Geldim, yetiştim. İyi misin? Hayır. Buna bakmamız lazım, acil acil. Ah. O taşları atın. Ah. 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 Beyler gitti gitti. Adam alın adamı. <clears throat> Abo. İso iyileş İso. İyileşti mi? Evet, hayatta. Aa, aa, kollarım koptu. Lan sen de bir git. Aa. İso iyi misin İso? Aa, şu duvarı da kıracağım lan artık. Önüme çıkıp çıkıp duruyor. Nerede benim çekicim?
Bizim patronumuz nerede? Şimdi boş verin onu hemen. Kırmamız lazım. Durum hiç iyi değil. Durum hiç iyi değil. Aa, kırdım. Ah, tamam tamam. Ve arkadaşlar videomuz burada bitti. Seviyorum. Bay.